Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni başladığım bir seri olan Minecraft oynuyorum. Oyun başladı. Ben biraz etrafı koşarak inceledim. Yani bir dakika falan sürdü. Sonunda bir tane köy buldum, demircili. Hile olmadığımı kanıtlayabilirim. Bakın. Da burada hiçbir şey yazmıyor. Oh. Yanlış yaptık. Noktaya basınca da bir şey yazmıyor. Ve gayet güzel ve tatlı bir köyde doğdum. Burada maden var. Ona girişirim. Merhaba abi. Geç. Çıkmayacaksın. Çıkamıyorum. Bildiğiniz bana komplo kurmuşlar. Güzel ev yapmışsınız ağabey. Güzel. İlk yemeğimizi çıkardık. Bir yemeği şimdi yemeyeceğim. Ne olur ne olmaz. Biraz daha acıkayım. Burada demirci mi vardı yoksa uzaktan mı öyle gözüküyor?